Taşoluk köyünün alt kısmındayız. Yolumuz, otobüsümüzün geldiği yol, İstanbul'dan gelen yol. Köyün evleri. Habibe Hanım bizi kahve içmeye çağırdı. Karşı köy burası. Dağlardan duman inmiş, bulutlar inmiş duman gibi. Burası sağ tarafı da hep orman. Yine köyün diğer evleri. Çok güzel burada evler. Hepsi İstanbul evleri gibi yapılmış. Çok güzel bir köy. İstanbul'a gidiyor arabalar. Buradan. Biz de oradan geldik.